Merhabalar herkese. Bolluk ve bereket hakkında küçük püf noktaları vereceğim. Hayatınızda parayı kendinize çekmek istiyorsanız, bolluk ve berekete ulaşmak istiyorsanız yapmanız, dikkat etmeniz gereken küçük püf noktaları var. Şimdi öncelikle paranın bir takas aracı olduğunu kabul etmelisiniz. Sizin isteklerinize ulaşmanızı sağlayan küçük bir takas aracı. Ona ciddi anlamlar yüklememelisiniz. Kredi kartlarından mümkün olduğunca kaçının. Çünkü Theta Healing Tekniğinin kurucusu Vianna özellikle bunu söyler. Kredi kartları bolluk çukurudur der. Çünkü bir harcama yapıyorsunuz, ödemeler gerçekleşiyor ama o ödeme nereye gidiyor? Elinizden çıkan bir para yok. Bilinçaltı onu fark etmiyor. O yüzden gelen bir akışta gelen bir para akışı varsa da, bir bolluk varsa da yaptığınız ödemelerin sonucunda o kredi kartıyla yapıyorsanız o ödemeleri bilinçaltı onu algılamıyor. O yüzden mümkün olduğunca kredi kartlarından uzak durun. Yaptığınız her ödemenin arkasından diyelim alışveriş yapıyorsunuz. Arkasından mutlaka niyetlerde bulunun. Bu para bana on kat katlanıp geri dönecek. Bu paranın bana katlanıp döneceğini, on kat katlanıp döneceğini biliyorum şeklinde her ödemenin arkasından e, bu şekilde olumlamalar yapmalısınız. Çünkü sözleriniz, düşünceleriniz oldukça sihirli. Siz bunları artık alışkanlık haline getirirseniz güçlü bir çekim gücü var. E, bunlar hayatınızı ciddi manada kolaylaştıracaktır. E, kırmızının enerjisi oldukça yüksek. Mesela cüzdanınızı kırmızı seçebilirsiniz. Tamamen kırmızı olmasa bile cüzdanınızın içi kırmızı olabilir. E, cüzdanınızın bir köşesine e, seri numarasında üç tane sekiz olan bir para sıkıştırabilirsiniz. beş lira olur, on lira olur. Seri numarasına bakın. üç tane sekiz varsa sekiz de zaten bolluk ve bereketi temsil eder. Onun da bir çekim gücü vardır. Bu küçük püf noktalarıyla hayatınızda bolluğu ve bereketi yaşa- sağlayabilirsiniz. Hoşçakalın.